Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli izleyicileri, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Sevilen oyuncularımızın yeni karelerini her geçen gün sizlere sunmaktayım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Siz de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.